Herkese merhaba. Fondaki gürültülü ses, kettle'ın sesi. Daha önce söylemiştim ama unutmuşum ben. Sıcak su testi yapacağız. Kullandığım parke verniğinin üstüne. Böyle bir tabaka boyamıştım. Hangi ayda hatırlamıyorum ama bayağı oluyor. Ben bunu daha sonra böyle hani yanıma sehpa almaya üşendiğim zaman koltuğun kenarına çayımı falan koyuyorum. Hiçbir iz yok. Gayet memnunum. Buna da parke verniği atacağım. Çünkü hani o şekilde kullanacağım yine gibi düşünerek. Kıvamını size göstereyim. Zaten göstermiştim daha önce ama şöyle akışkanlığını görüyor musunuz? Su gibi bir kıvamı var. Rahat sürülüyor. Ben çok memnunum. Sadece şeyden memnun değilim. Nerede yazıyor bu? İpek mat olayından memnun değilim. Çok hafif bir parlaklık bırakıyor ama bence çok doğal gibi değil. Yani alırsanız bilmiyorum, matını da deneyeceğim. Belki onunla ilgili de fikir veririm daha sonra. Ama onun dışında kıvamı çok iyi sürüyor. Eller serbest moduna aldım. Yani konuşuyordum, bitmiş, bilemiyorum artık. Ben şimdi kıvamını bu şekilde göstereyim size. Hafiften döküyorum, bilmiyorum. Görünüyor mu? Bakalım. Yani gösterebildiğim kadarıyla. Fırçam biraz yıkamayı unuttuğum için buralardan kurumuş. Ama hani vernik için uygun bir fırça kıl yapısı olarak ama biraz bozulmuş. Yine de idare edeceğiz. Çok akışkan bir kıvamı var zaten. Bu şekilde. Gerçi ben vernikleri size hep tek yönden tavsiye ediyorum ama bu çok akışkan olduğu için şöyle yaydıra yaydıra üstünden geçiyorum. Şurayı da dökelim. Bol bol. Hatta benim bu tabakada tek kat vernik var. Burada da aynı şeyi uygulayacağım. Bu şekilde. Çok akışkan, güzel, o kadar sürümü rahat ki ve profesyonel bir vernik. Bakayım bir yandan da bitmiş mi? <laughs> Yani çok bilmiyorum ben bu sosyal... Evet, ne diyordum? Sosyal medya işlerini çok bilmiyorum. Çok da girdiğim bir alan değil açıkçası. Ben biraz Face'te bir katıldığım bir grup var. Oraya takılıyorum. O da Pinterest'ten görmüşlerdi beni. Bir Chalk Paint adında bir şey var, boya var. Oradaki hanımlar görmüş beni Pinterest'ten. Şu kenarın köşesini alalım. Bu şekilde basit bir vernikleme yaptım. Güzel de oldu zaten. Size göstermek için bu şekilde verniklemiş oldum. Şöyle yakından da göstereyim. Görüyor musunuz? Çok tatlı. Sürümü kolay, rahat, hiç zorlamıyor. Gayet iyi. Fonunda kusuruna bakmayın. Ben zift eskitmelerde küçük obje kullandığım zaman bunu kullanıyorum çünkü.
Vernik yaptıktan sonra objeyi düz bir zeminde bırakıyorsunuz. Bir bardak alıyorum, geliyorum. Bunu hangi ay ben verniklemiştim ya? Keşke bakıp da öyle şey yapsaydım. Şöyle çay bardağını koyuyorum. Yani bu aslında benim... Ay şöyle kendimi de yakmadan nasıl yapacağız bakalım. <laughs> Şimdi şöyle bir kettle getireyim. Şöyle bardağı da yakınlaştıralım. Zemine de göstereyim nasıl sıcakmış. Nasıl döküyorum. Sıcacık su. Şöyle buralara da döküyoruz bakın. Kaynar su. Yani defalarca kullandığım için hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar. Bu vernikten çok memnunum. Kaynar suyu da döktüm üstüne. Hemen öyle atma, kopma vesaire olmuyor. Sıcacık bardak. Hiç bardak izi de olmuyor. Hani aklınızda bulunsun. Çok güzel bir vernik. Yani sehpa yüzeylerinizi bence bununla vernikleseniz. Şöyle bir bez getirelim. Alalım üstünü şöyle. Göstereyim size. Hiçbir şey olmuyor. Soyulma, dökülme vesaire olmuyor. Açıkçası çok memnunum bu vernik. Ben zaten hani deneyip de memnun kalmadığım bir şeyi tavsiye etmiyorum size. Hani bu marka reklamı falan değil. Umurumda da değil zaten markalar. Öyle teklifler geliyor. Size ürün gönderelim. İşte siz de çalışmalarınızı yapın. Hiçbirini kabul etmedim. Ben bu şekilde keyifli ilerliyorum. Hayatıma hiç öyle bir kalabalık sokmayı düşünmüyorum açıkçası. Bu şekilde dediğim gibi her şeyinden memnunum. Size de bilginiz olsun diye tavsiye etmek istedim.